Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Süper Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay. Bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Evet, çekilişimize başlamadan önce sizlere bir bilgilendirmede bulunmak istiyorum. Çılgın Sayısal Loto'da Milyonerler Festivali tüm hızıyla devam ediyor. otuz Ekim'e kadar Çılgın Sayısal Loto tüm çekilişlerde alt kategorilere garanti ekstra beş milyon Türk Lirası veriyor. Milyonerler Festivali'nde beş artı bir bilenler ekstra beş milyon Türk Lirası kazanacaklar. beş artı bir bilen çıkmazsa beş bilenler, beş bilen de çıkmazsa dört bilenler ekstra beş milyon Türk Lirasının sahibi olacak. Çılgın Sayısal Loto oynamayı unutmayın. otuz Ekim'e kadar olan tüm çekilişlerde garanti ekstra beş milyon Türk Lirası fırsatını kaçırmayın. Evet, bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto çekilişine özel gördüğünüz gibi makinemizde altmış adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimizin huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın İklim Akay'a hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım.
Teşekkür ederim. Evet, çekilişe başlamadan önce Süper Loto çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Süper Loto çekilişinde makinemiz sizler için altmış toptan altı şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu altı şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Süper Loto'da beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz.
Ve şimdi sıra geldi bugünkü büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. Süper Loto çekilişi heyecanında bugünkü büyük ikramiye miktarımız üç milyon iki yüz iki bin iki yüz yirmi dört T L. Stüdyomuzda saatlerimizi kontrol edelim. Saatlerimiz yirmi bir otuz üçü gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve Süper Loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz. Evet, makinemiz ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? yedi. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği ikinci şanslı numaraya. Sizlere bir hatırlatmada bulunalım. Tüm çekilişlerimizi milli piyango online nokta com adresinden ve Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara kırk dokuz. Makinemiz üçüncü şanslı numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. Üçüncü şanslı numara altı. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği dördüncü şanslı numaraya. Bir hatırlatmada daha bulunalım sizler için. Milli Piyango şans oyunları uygulaması da indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara elli yedi. Makinemiz şimdi beşinci şanslı numarayı belirleyecek. Süper Loto'da beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu bir kez daha hatırlatmak isterim. Beşinci şanslı numara on dört ve sıra geldi makinemizin belirleyeceği altıncı şanslı numaraya. Bakalım altıncı şanslı numara ne olacak?
Evet, makinemizin belirlediği altıncı şanslı numara otuz yedi. Evet, makinemiz Süper Loto çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları küçükten büyüğe olacak şekilde sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. altı, yedi, on dört, otuz yedi, kırk dokuz ve elli yedi. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her salı, perşembe ve pazar saat yirmi bir otuzda Süper Loto ile karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Ayrıca yarın akşam saat yirmide on numara, saat yirmi bir otuzda ise Çılgın Sayısal Loto, Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Sizlere bir hatırlatmamız daha var. Eğer bizlerle stüdyomuzda bu heyecana ortak olmak istiyorsanız sisalsans nokta com adresine girip oradaki seyirci olun kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca on sekiz yaşını geçmeniz yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.